Xate abla! Xate! Ha, Xate abla.
Ay bir sen eksiktin Fehime, ne var?
Gel hele gel.
Ha.
Kurban olayım, beni akşama yalnız bırakmayasın. Vallahi bu Faruk vazgeçer diye ödüm çıkıyor yeminle. Allah aşkına şahidim.
Kız, ben çörek mi pişireyim, mektep mi yapayım, seçim mi kazanayım, o seni mi evlendireyim? Allahu Ekber!
Durun, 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 durun. Gelinle damat reis bey geliyor. Alkışlayın.
Ne reisi be? Nerede reis oluyor ya?
Maşallah, maşallah. Evet, gelinle damadı alalım. Şahitlerimiz hazır. Hemen nikahımızı kıyalım.
Müstahak sana bin kere şahit olacağım.
Evlenmek için belediyemize başvurmuşsunuz.
Vallahi ben başvurmamışım kardeş.
Biz de araştırmışız, evlenmenize mani bir şey bulamamışız.
Ulan kördür, topaldır, sağırdır hala diyor mani bulamamışız. Daha ne mani olacak?
Yok yok, çok güzeldir maşallah. İç güzelliği yeter. İçi zamanla dışa da vurur inşallah. Nasip kısmetse.
Sen Merdan kızı Fehime, Veysioğlu Faruk'u kocalığa kabul ediyor musun?
Evet, evet, evet.
Sen Veysioğlu Faruk, e, Merdan kızı Fehime'yi karılığa kabul ediyor musun?
Ulan Faruk! Evet nedir?
Evet dedi, evet dedi.
Ya ne diyorsun kardeşim? Lan ben onu dememişim. Evet ona demişim. Ona dememişim ulan. Bak.
Vallahi artık demişsin. Ben de Şehmuz amucanın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Bismillah, tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ya beni sıfatına tüküreyim. Bu nedir ya?
Ayağına bas Fehmi, ayağına bas.
La! Bu nasıl ayak ulan yemin ediyorum bu reislikten olmazsa. Lanet gelsin böyle tüküreyim ya.
Haydi bakalım. Bismillah. Allah mesut bahtiyar etsin Faruk Efendi.
Yok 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 oğlum. Oğlum bilmiyorum. Bu havayı bilmiyorum ben. Oğlum vallahi bak yapma çok gencim yapma. Ya oğlum lan lan niyetliyim oğlum niyet. Lan niyetliyim bak bak on konuşmam. Vallahi bak küserim bak. Lan oğlum yapma indir oğlum.
Lan oğlum ben zaten bir arkadaşa bakıp çıkacağım la oğlum.
Haydi haydi beline
Lan gitme oğlum, uçurumun eşiğindeyim. Gitme ulan gitme.
Haydi beline kuvvet.
Rastgele varım.
Ne yapıyorsun? Raks ediyorsun.
He. Duymuşum sevdiğini. Afiyet olsun.
Şarap.
Kendi ayaklarımla yapmışım. Bak hele. Ne oluyor Faruk?
Ulan nalet gelen senin yüzüğüne de izdivacına da nalet gelen Fahime!
Abi bak hele bak. Bu bizim arsaya gelen cinci değildir.
Ne? Ha vallahi odur.
Evet. Dur ben anneme diyeyim.
Koş kız koş.
Anne bak. Şu vali Veysi'yle konuşan bizim araziye gelen cinciymiş ha.
Ha? E çağıralım gelsin bizim eve de bir cin çıkarsın bakalım. Kız bismillahirrahmanirrahim. Kız ne oldu? Kaçtı damat.
Çok içiyor, çok. Ne yapsam yaranamıyor. Ona kendi ayaklarımla şarap yapıp vermişim. Bir kadeh içmiş içmemiş hemen kusmuş.
Ne yapmışsın? E o son kadehi içmeyecekti demek.